Merhaba çocuklar. Bugün Türkçe dersinde birlikte olacağız. Ben Fadime Aksoylu. Cümle türlerinde anlam yönünden cümlelerde daha önceki derslerde kalmıştınız. Bugün sizinle ünlem cümlelerine devam edeceğiz. Bakalım ünlem cümleleri neymiş? Sevgi, korku, şaşma, hayret, seslenme, coşkunluk, heyecan ve sitem ifade eden cümlelere ünlem cümlesi denir. Yani ünlem cümlesi dendiğinde bizim aklımıza genel olarak duygular gelecek. Duygularımızı anlattığımız, aktardığımız cümleleri biz genelde ünlem cümlesi olarak isimlendiriyoruz. Ünlem cümleleri ünlemlerle, bazı sıfatlarla, emir kipiyle, ki bağlacıyla, haykırmalarla ve ses tonuyla kurulur. Örneklerimize bakalım. E yeter artık. Burada e seslenmeyle, ses tonuyla ünlem cümlesini kurduk. Ah ne yaptın? Ah şimdi oldu. Eyvah geç kaldım gibi cümlelerimiz bizim ünlem cümlelerimizdir. Ünlem cümlelerimizin zaten sonuna ünlem işaretini de koyuyoruz. Bunu da unutmayalım. Ünlem cümlelerinde ne demiştik? Herhangi bir yaşadığımız duyguyu belirtiyorsak, karşı tarafa aktarmaya çalışıyorsak ben bunlara ünlem cümlesi diyorum. Tabii burada bunu belirten e, ah, ha, eyvah ya da şöyle ey Türk gençliği, hemşehrilerim, seslenmeler de yine ünlem cümlelerinin içine giriyor. Seslenirken de biz yine yüksek düzeyde duyguyu karşı tarafa verdiğimiz için bunlara da biz ünlem cümlelerinin içine alıyoruz.
Geçelim şart cümlelerine. Şart cümlelerimiz şöyle. İçinde şart ve koşul anlamı bulunan cümlelere şart cümlesi diyoruz. Şart cümlelerinin yüklemleri şart kipine göre çekimleniyor ve yardımcı cümle oluşturuyor. Yani bir cümleyi şart çekimiyle bir yardımcı cümle yapabiliriz. Bakalım. Eve geldiyse bizi beklesin. Burada şart kipimiz neydi bizim? Sa S'ydi. Eğer ben sa S şurada eve geldiyse sa S şart kipini kullanmışsam zaten o cümleyi ben şart cümlesi yapmış oluyorum. Bizi beklesin beklemesini ben eve gelmesi şartına bağlamış oluyorum. O zaman ben buna şart cümlesi diyorum. Şuna bakalım. Ankara'ya gidersen Kızılay'dan bana kaset al. Yine burada Kızılay'dan bana kaset almasını ben Ankara'ya gitmesi şartına bağlıyorum. Onu da nereden anladım? Gidersen kelimesindeki sa, s şart kipinden anlıyorum. Beni arayan Dursun ise gelmediğimi söyleyin. Yine burada gelmediğimi söylemelerinin şartı beni arayanın Dursun olması. Yine burada ise ile de ben şart cümlesini oluşturmuş oluyorum. Yani anlam olarak bir şeyin olması, bir yargının olması başka bir yargıya bağlıysa, başka bir yargının gerçekleşmesi şartına bağlıysa ben buna şart cümlesi diyorum ve şart cümlesini yapmak için de sa, s şart kipimizi kullanıyorum. Şart ekimizi kullanıyorum. Ya da şöyle başka örnekler de verelim. Kitap alırsan bir tane de bana al. Kütüphaneden kitap alırsan bir tane de benim için al dediğimde yine burada sa, s şart kipimi kullanmış oluyorum. Bana da almasının şartı onun kendisinin kütüphaneden kitap alması. Ya da sınava gireceksen derslerine iyi çalış cümlesinde gireceksen orada yine sa, s kipimi kullanmış oluyorum. Sınava gireceksen derslerine iyi çalış. Yine burada çalışmasının şartı sınava girmesi şarta bağlamış oluyorum. Geçelim. Yapı bakımından cümlelere geldik. Anlam bakımından cümlelerimiz bitti. Neydi? Olumlu, olumsuz cümlelerdi, soru cümleleriydi, ünlem cümleleriydi ve şart cümleleriydi. Anlam yönünden cümlelerimiz bitti. Şimdi yapı bakımından cümlelere bakalım.
Cümleler bildirdikleri yargı sayısına ve ögelerin yüklemle olan ilişkisine göre çeşitlere ayrılırlar. Cümlede bir ya da birden fazla yargı vardır. Başka bir deyişle birden fazla cümle bir araya gelip bir cümleymiş gibi görünebilir. Örneğin bir ceylan gibi ürktü, sevincinden ne yapacağını şaşırmıştı. Şimdi bakalım. Yapı bakımından cümlelerde biz yargıların sayısına bakıyoruz demiştik. Ögelerin yüklemle olan ilişkisine göre çeşitlere ayırıyoruz demiştik. Cümlede birden fazla yargı olabilir. Örneklerime baktığımda bir ceylan gibi ürktü. Burada ürkmek tek bir yargı var. Tek bir yargıdan oluşan bir cümle. Ama cümleler birden fazla yargıdan da oluşabilir. Sevincinden ne yapacağını şaşırmıştı. Yapacağını ve şaşırmıştı. Bunlar iki tane yargı. Yani benim bu cümlem iki tane yargıdan oluşmuştur diyorum. Şöyle bakalım çeşitlerimize. Yapı bakımından cümleler. <clears throat> Cümleler yapı bakımından çeşitlere ayrılırken içlerindeki kelime sayısı değil, yüklem, fiil veya yargı sayısı dikkate alınıyor. Yani ben içinde çok kelime varsa burada çok yargı vardır diye ayırmıyorum. İçindeki yükleme, fiile, yargı sayısına bakıyorum. Kelime sayısına bakmıyorum. Yapı bakımından cümleleri biz basit, birleşik, bağlı ve sıralı olmak üzere 4 gruba ayırıyoruz. 4 tane cümle çeşidimiz var yapı bakımından baktığımızda. Şöyle başlayalım. Basit cümlelerle başlayalım. İçerisinde tek yargı, tek fiil, dolayısıyla isim veya fiil cinsinden tek yüklem bulunan cümlelere ben basit cümle diyorum. İçinde sadece tek bir yargı olacak, tek bir fiil olacak, tek bir yüklem olacak. Yüklemin isim ya da fiil olması önemli değil, tek bir yüklem olacak. Yarın akşam maç yapacaklar. Burada yapacaklar benim yüklemim, fiilim. Tek bir yüklem var, tek bir yargı var. O zaman ben buna basit cümle diyorum.
Zayıf kolları kirli tunç rengindeydi. Rengindeydi. Burada yüklemim bir tane isimden oluşmuş. O önemli değildi. Bir tane yüklemim var. O zaman ben buna yine basit cümle diyorum. Derse yine geç kaldı. Geç kalmak bir tane yargım var benim yine. O zaman yine ben buna basit cümle diyorum. Ya da şu örnekleri de ekleyelim geçmeden önce. Bugün bütün derslere girdi. Bugün bütün derslere girdi. Yine girdi benim tek bir yargım basit cümle oluyor. Pencereyi açtı. Açtı tek bir yargı basit cümle oluyor. Geçelim birleşik cümlelere. Birleşik cümlelerde bir temel cümle ile onun anlamını tamamlayan en az bir yan cümlecikten meydana gelen cümlelerdir birleşik cümlelerimiz. Yani yapısında birden fazla cümle bulunduran cümlelerdir. Temel cümle ile yan cümlenin bir araya geliş şekillerine göre birleşik cümleler çeşitlere ayrılıyor. Bu çeşitleri göreceğiz. Yani birleşik cümlelerimiz bir temel cümlemiz olacak, bir de bunun yanında yan cümleciğimiz olacak. Bakalım. Birincisi birleşik cümlelerimizde girişik birleşik cümleler. Bu tür cümlelerde yan cümlecik temel cümlenin herhangi bir ögesi olabildiği gibi bir ögenin parçası da olabilir demiş. Girişik birleşik cümleler fiilimsilerle ve çekimli fiillerle kuruluyor. Havaların ısınması tatil düşkünlerini sevindirdi. Çadırları çalanlar bulunamadı. Evlerin ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Şimdi ben girişik birleşik cümlede fiilimsiye bakacağım. Fiilimsi varsa ben buna girişik birleşik cümle diyorum. Havaların ısınması, burada ısınması benim fiilimsim, tatil düşkünlerini sevindirdi. Sevindirmekte benim temel cümlem. Bir fiilimsiden ve bir yargıdan, temel cümleden oluşuyorsa ben buna girişik birleşik cümle diyorum. Çadırları çalanlar bulunamadı. Yine çalanlar Fiilimsim bulunamadı benim temel yargım. Fiilimsi ve temel cümlem, temel yargım var. Yine ben buna girişik birleşik cümle diyorum. Evlerin ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Biteceğini yine benim fiilimsim bilmiyoruz. Temel yargım, temel cümlem. Fiilimsi ve temel cümle birlikte kullanılmışsa ben buna girişik birleşik cümle diyorum. Yarın bir tanıdığa gideceğiz. Tanıdık yine benim fiilimsim. Gideceğiz benim temel yargım. Bir fiilimsi ve temel yargı varsa yine ben buna girişik birleşik cümle diyorum. Babasını karşısında görünce çok sevindi. Görünce benim fiilimsim, çok sevindi, temel yargım, fiilimsi ve temel yargı, temel cümle birleşmiş, girişik birleşik cümle olmuş. Havalar soğuduğundan artık dışarı çıkmıyor. Yine soğuduğundan benim fiilimsimdi. Artık dışarı çıkmıyor benim temel yargım. Fiilimsiyle temel yargı birleşmiş, girişik birleşik cümle olmuş. Yani siz girişik birleşik cümleyi bulurken fiilimsi arayacaksınız. Fiilimsi varsa bir cümlenin içinde temel yargıyla birlikte bir fiilimsi varsa bu cümleye girişik birleşik cümle diyoruz. Geçelim iç içe birleşik cümle. <clears throat> Bir temel cümleyle herhangi bir sebeple onun içinde kullanılan bir yardımcı cümleden oluşan cümlelerdir. Yardımcı cümle de temel cümle gibi bağımsız bir cümle yapısındadır. İç içe birleşik cümlelerde yine iki tane cümle olacak. Bir tanesi benim yardımcı cümlem olacak. Bir tanesi temel cümlem olacak. Ama bu ikisi arasında bir bağ olmayacak. Şöyle örneklerle bakalım. Asıl yargı sonda bulunur. İç içe birleşik cümlelerimizde asıl yargıyı biz sona alacağız. Adam kartınız geçerli değil demez mi? Yine şu iç içe birleşik cümleleri oluştururken şuna da dikkat edeceğiz. Bu alınan yardımcı cümleyi ben burada tırnak içinde aldığım gibi virgülle de ayırabilirim temel cümleden. Yani ben yan cümleciğimi, yardımcı cümlemi tırnak içinde de verebilirim.
Virgülle de ayırabilirim temel cümleden. Adam kartınız geçerli değil demez mi? Kartınız geçerli değil cümlesi benim yardımcı cümlem. Tırnak içinde bunu belirtmişim. Burada bir açıklama yapmak için bunu kullanmışım. Arada bir bağ yok. Temel cümleyle arasında bir bağ yok. Bunu sadece tırnak içinde cümleyi olduğu gibi vermişim. Buna iç içe birleşik cümle diyorum. Şarkı için ölümün sırrına sahiptir derler. Yine burada ölümün sırrına sahiptir cümlesini ben tırnak içinde temel cümlenin içine koymuşum. Bu benim yardımcı cümlem ama arada bir bağ yok. Ben bunu bir açıklama yapmak için, bir sözü örnek vermek için kullanmışım. O zaman buna yine iç içe birleşik cümle diyorum. İç içe birleşik cümlelerde genelde kullanılış amacı bir başkasının söylediği sözü ben cümlemi aktarırken içinde vermek için kullanıyorum. Başkasından aldığım sözü de zaten ya tırnak içinde kullanıyorum ya da virgülle de ayırabiliyorum. İç içe birleşik cümlelerimizin mantığı budur. Başkasının söylediği sözleri ben cümlemin içinde aktarıyorsam bunlara iç içe birleşik cümle diyorum. Geçelim şartlı birleşik cümlelerimiz. Bir temel cümle ve onun şartı olan bir cümleden oluşan birleşik cümlelerdir. Şart cümlesi tek başına yargı bildirmez. Ana cümleyi zaman, şart, sebep ve benzetme yönlerinden tamamlar. Onun zarfı olarak kullanılır. Örneklerle bunu daha iyi anlayabiliriz açıklamaları. Hava güzel olursa yarın pikniğe gideriz. Ne demiştik? Ana cümleyi zaman, şart, sebep ve benzetme yönlerinden tamamlar demiştik. Yine şartlı birleşik cümlelerde de bir şart <coughs> ekini de kullanmamız gerekiyor ki şart anlamını verelim. Hava güzel olursa yarın pikniğe gideriz. Yarın pikniğe gitmemizin şartı havanın güzel olması. Pikniğe gitmemizin şartı havanın güzel olması. Yine burada hava güzel olursa bir cümle, yarın pikniğe gideriz ayrı bir cümle. Ben araya sa, se şart ekini koyarak bu iki cümleyi birbirine şart anlamıyla bağlamışım. İki cümleyi bir araya getirmişim. Bunu yaparken de şart ekini kullandığım için buna şartlı birleşik cümle diyorum.
Çanakkale'yi de gezerdik vaktimiz olsaydı. Yine Çanakkale'yi de gezerdik bir cümlem, vaktimiz olsaydı bir cümlem. Ben bu ikisini olsaydıdaki sa, se şart kipiyle birbirine bağlamışım. Yani Çanakkale'yi gezmemizin koşulu, şartı vaktimizin olmasıydı. Bakalım. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Yine burada cihanın yurdu hep çiğnense bir yargım, çiğnenmez senin yurdun bir yargım. Yine sa, se şart kipini kullanmışım ve bu iki yargıyı ben birbirine bağlamışım. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Yine benim şartlı birleşik cümlem. Şu örneğe de bakalım. Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Bu da Aşık Veysel'in bir şarkısından alınmış. Burada da yine şart eklerimiz kullanılmış, görüyorsunuz. Şart ekleriyle iki tane yargı birbirine bağlanmış. Havaya bakarsam hava alırım. Havaya bakarsam bir cümlem, bir yargım. Hava alırım, bir diğer yargım. Araya ben sağ s'yi katarak, kullanarak bu iki yargıyı birbirine bağlamışım. Toprağa bakarsam dua alırım. Yine toprağa bakarsam dua alırım. İki yargıyı ben sağ s şart kipiyle birbirine bağlamışım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Benim şartlı birleşik cümleme örneğimdi. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Yine burada gelmişse kelimesine gelen sağ s şart kipimiz iki tane yargıyı birbirine şart anlamıyla bağlamış. Yani zamandan meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Geminin kalkmasının şartı, koşulu artık demir almak günü gelmişse koşuluna bağlanmış.
Geçelim ilgi cümlelerine. İlgi cümlesi yan cümlenin ki bağlacıyla temel cümleye bağlandığı cümledir. Bizim ki ilgimizde ki bağlacıyla ben iki cümleyi birbirine bağlıyorsam buraya ben ilgi cümlesi diyorum. Duydum ki o da ziyarete gelecekmiş. Duydum benim bir yargım, o da ziyarete gelecekmiş bir yargı. Araya ki'yi getirirsem duydum ki o da ziyarete gelecekmiş. Bu iki yargıyı birbirine bağlamış oluyorum. Ders çalışmalısın, başarılı olabilirsin. İki tane yargım var benim yine. Araya ben ki'yi getirerek bu iki yargıyı birbirine bağlayabiliyorum. Ders çalışmalısın ki başarılı olabilesin. İki yargıyı ki ile birbirine bağlamışsam, ki bağlacıyla birbirine bağlamışsam ben bu cümle türüne ilgi cümlesi diyorum. Geçelim sıralı cümlelerimize. Sıralı cümlelerde bağımsız cümlelerin aralarındaki anlam ilgisinden dolayı virgülle veya noktalı virgülle birbiri ardına sıralanmasıyla oluşan cümleler topluluğudur. Yani sıralı cümlemizde aralarında anlam ilgisi olmayan <clears throat> aralarındaki anlam ilgisinden dolayı virgülle ve noktalı virgülle birbirine bağlanan cümlelere sıralı cümle diyorduk. Şöyle bakalım, en az iki cümleden oluşur. Örneklere bakalım. Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı. Bu iki cümle yağız atlar kişnedi cümlesiyle meşin kırbaç şakladı cümlesi baktığımızda birbirinden bağımsız cümleler. Ama ben araya virgül koyarak bunları birbirine bağlamışım. Bir dakika araba yerinde durakladı. Yine bu da benim bir cümlem. Bu üç cümleyi ben aralarına virgül koyarak birbirlerine bağlamışım. Sıralı cümle oluşturmuşum. Neden sonra sarsıldı altında demir yaylar, gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Yine neden sonra sarsıldı altında demir yaylar cümlesiyle gözlerimin önünden geçti kervansaraylar cümlesini araya bir virgül koyarak aynı cümlenin içinde kullanmışım ve bir sıralı cümle oluşturmuşum. Şöyle örneklerimize devam edelim.
Sarı çiçeğin saçları yolunmuş, kana bulanmıştı. Yine sarı çiçeğin saçları yolunması ve kana bulanması iki tane cümleyi ben araya virgül koyarak birbirine bağlamışım, sıralı cümle oluşturmuşum. Bu asırlardan beri böyle ola gelmişti. Asırlarca da böyle sürüp gidecekti. Asırlardan beri böyle ola gelmişti bir cümlem. Asırlarca da böyle sürüp gidecekti bir cümlem. Ben bu iki cümleyi araya virgül koyarak birbirine bağlamışım. Aynı cümle içinde kullanmışım. Buna bu yüzden sıralı cümle demişim. Sıralı cümlelerin bütün ögeleri ayrı olabildiği gibi bazıları ortak da olabilir. Yani ben iki tane cümleyi aynı cümle içinde kullanırken bazı ögeleri ortak kullanabilirim. Otobüs her zamanki gibi yine geç geldi. Biz de derse geç kaldık. Yine burada otobüsün her zamanki gibi yine geç gelmesi ve bizim derse geç kalmamız iki tane yargı. Bu iki tane cümleyi ben araya virgül ya da noktalı virgül koyarak sıralı cümle şeklinde kullanabiliyorum. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Mart kapıdan baktırır bir cümlem, kazma kürek yaktırır bir diğer cümlem. Bu iki cümle arasına ben yine virgül ya da noktalı virgül koyarak tek bir cümle şeklinde kullanabiliyorum. Yani sıralı cümle yapabiliyorum. Burada bakıyorum öznemi ortak kullanmışım. Ne demiştik? Ögeleri ortak kullanabiliriz demiştik. Mart kapıdan baktırır, Mart kazma kürek yaktırır. Yani Mart iki cümlenin de ortak öznesi. Mallarımızı önce çaldılar, sonra geri bize sattılar. Burada da mallarımızı önce çaldılar bir cümlem, sonra geri bize sattılar bir cümlem. Araya virgül koymuşum. İki cümleyi tek cümle içinde sıralı cümle olarak kullanmışım. Özne ve nesneyi ortak kullanmışım bu sefer. İki tane ögeyi ortak kullanmışım. Onlar mallarımızı önce çaldılar. Onlar sonra geri bize sattılar. Öznem ortak, gizli özne, öznem ortak. Yine mallarımızı çaldılar ve mallarımızı geri bize sattılar. Mallarımızı nesnemiz de ortak, hem özne hem nesne ortak olarak kullanılmış.
Merdivenleri kardeşin yıkasın, sen de sil. Merdivenleri kardeşin yıkasın bir cümlemdi. Sen de sil bir cümlem. Araya virgül koymuşum. Bu iki cümleyi birlikte kullanmışım. Sıralı cümle oluşturmuşum. Burada da nesneyi ortak kullanmışım. Merdivenleri nesnesini birinci cümlede merdivenleri kardeşin yıkasın. İkincisinde de merdivenleri sen de sil şeklinde kullanıyorum. Bu iki cümlede de nesne ortak kullanılmış diyorum. İnatçı adama dil döküyor, sürekli yalvarıyordu. Özne ve dolaylı tümleç ortak kullanılmış. İnatçı adama dil döküyor, sürekli yalvarıyordu. O inatçı adama dil döküyor, o sürekli yalvarıyordu. Benim öznem yine ortak kullanılmış. İki tane cümleyi ben virgülle bir cümle içinde birleştirdiğim için buna da sıralı cümle diyorum. Evet çocuklar, bugün dersimizi burada bitiriyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.